Herkese selam. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size daha önce size tanıttığım fakat fiyatında ve bahçe alanında değişiklik olduğu için tekrardan bir villa tanıtacağım. Villamız 20 yıllık bir villa. Denize 1500 metre uzaklıkta, 3+1, 20 yıllık fakat dışı ve içi komple yeniden dizayn edildi, yenilendi. Şu an olduğum bahçe alanı, villamızın bahçe alanı full deniz manzaralı, fiyatı 5 milyon 750. Bunun yanındaki bitişik nizam villa da aynı şekilde projeye sahip, aynı şekilde bahçe payına sahip. Oranın fiyatı ise, burası full deniz görüyor, orası kısmi deniz görüyor. Oranın fiyatı ise 5 milyon 500 bin TL. Birazdan giriş kata geçeceğiz. Giriş katta Amerikan mutfak, salon ve bir adet WC'miz bulunuyor. Üst katta ise 2 adet oda, ortak kullanım banyo WC bulunmaktadır. Bir üstünde ise yatak odası ve ebeveyn banyosu bulunmaktadır. Şimdi villamızın çelik kapısı, ana giriş kapısı burası. Buraya bir vestiyal alanı çok rahat bir şekilde yapabilir. Ayakkabılarımızı, ceketimizi, montumuzu asabileceğimiz geniş bir alan var. Hemen villaya girer girmez sağ tarafta yukarı çıkan merdivenlerimiz var. Merdivenlerimiz standart, projeye uygun. Merdivenlerin hemen yanında ise lavabomuz ve klozetimiz var. Klozetin hemen yanında ise küçük bir depo alanı var. Oraya temizlik malzemelerimizi, fazla eşyalarımızı koyabileceğimiz küçük de olsa bir kullanım alanımız var. Salonumuz burası 60'a 120 fayanslar kullanılmış. Boydan boya antresit gri renkte sürgülü kapılarımız var. Bu doğal ışığın, güneş ışığının rahat bir şekilde evi aydınlatmasına neden olacaktır. Bütün duvarlarda prizlerimiz var. Burada bir TV ünitemizi yerleştirebileceğimiz, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir alan yapılmış. Hemen karşımızda ise gizli sayılabilecek L şeklinde bir mutfak alanımız var. Hemen lavabonun altında bulaşık makinesi, ankastre fırın yerimiz ve buzdolabı alanımız var. Gri ve beyaz tonları kullanarak dizayn edilen bir mutfaktan bahsediyoruz. Sıfır Gayet güzel, sade fakat göze hitap eden bir mutfak alanı olmuş. Burada hemen bir balkon alanımız var. Buraya bahçe mobilyaları koyup ailemizle ve arkadaşlarımızla keyifli dakikalar, saatler geçirebileceğimiz bir alan. Villamızın zaten konumu denize çok yakın. Ortalama denize dediğim gibi videonun başında 1500 metre. Burada fazla bir rampa olmadığı için denize rahat bir şekilde yürüyerek de gidebilirsiniz. Bu zaten bu çevredeki sitedeki genelde orta yaş ve üstü olan kişiler denize yürüyerek gidip gelebiliyorlar. Bir üst kata çıkalım. Gördüğünüz gibi merdivenlerde sensörlü ışıklandırmalar yapılmış. Merdiven mermerlerimiz siyah, üstüne beyaz desenli. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta ortak kullanım banyo ve alanımız var. Duşakabinimiz, lavabomuz ve klozetimizden oluşuyor. Burada da fayanslar 60'a 120 kullanılmış. Duşakabin gayet güzel dizayn edilmiş. Hemen üst kattaki ve villamızdaki birinci odamıza geldik. Birinci odamızda da hemen duvarda bir TV, televizyon koyabileceğimiz, TV ünitesini yerleştirebileceğimiz bir yer yapılmış. Gene burada 60'a 120 antresit gri renkli camlarımız var. Kapılarımız gayet kullanışlı, tavan yükseklikleri gayet ideal, kapılarımız kaliteli, beyaz kulpları da antresit gri renkli. Bütün duvarlarda prizlerimiz mevcut arkadaşlar. Hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızın birinci odadan ayıran bir özelliği, ikinci odamızda balkon alanımız var. Biraz daha ikinci odamız birinci odamıza göre biraz daha küçük. Yani birinci odamıza iki kişilik yatak ve dolap rahat sığar. Ama bu odaya iki kişilik yatak ve dolap koyduğumuz takdirde fazla bir alan bize kalmaz. Hemen bir balkon alanını gösterelim. Eğer bu oda size küçük gelecekse bu balkon alanını da daha sonradan odaya dahil edebiliriz. Hemen <clears throat> merdivenlere çıkarken sol tarafta bir mola verebileceğimiz, işte kahvemizi, çayımızı içebileceğimiz ya da işte çamaşırlarımızı asabileceğimiz küçük de olsa bir balkon alanı var. Bu balkon alanı da dediğim gibi hani mola olarak kullanılabilir. Bir üst kata çıkalım. Üst katta yatak odamız var. Full deniz manzaralı bir yatak odası. Gayet keyif alabileceğiniz bir alan. Hemen merdivenlere çıkarken sol tarafta çamaşır makinemizi koyabileceğimiz ya da kurutma makinesini koyabileceğimiz bir alanımız var. Teras katındaki odamız çok çok geniş bir oda. Hemen merdivenlere çıkarken odaya girerken sol tarafta ebeveyn banyomuz var. Ebeveyn banyosu gayet ideal büyüklükte, boyutlarında lavabo, klozet ve duşakabinimiz.
Gördüğünüz gibi odanın ön cephesi komple cam yapılmış. Buradan denizi full bir şekilde görebiliyoruz. Ben bu kata çıktığım zaman aklıma ilk gelen şey şu oldu açıkçası. Hani buraya bir yatak odası olarak değil de, yani örnek veriyorum şuraya zaten televizyonumuzu koyabileceğimiz bir elektrik altyapısı yapılmış zaten. Burayı salon yapıp hemen şu köşeye giriş kattaki gibi bir mutfak yapabiliriz. Zaten buraya tesisat, su tesisatı, elektrik tesisatı çekildiği için giriş katta Amerikan mutfak salondaki olduğu gibi L şeklinde buraya bir mutfak yapıp buraya da açık mutfak salon şeklinde kullanabiliriz. Bir daha üst kata çıkmamak için, alt kata inmemek için gayet ideal olacaktır. Full deniz manzaralı, denize 1500 metre yürüme mesafesinde. Bu villamızın fiyatı denizi full gördüğü için 5 milyon 750 bin, çok çok uygun bir fiyat. Yandaki villamıza satılık bitişi kendi akrabalarınıza da aldırtabilirsiniz. Onun fiyatı ise 5 milyon 500, pazarlık payımız var. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu çekimleri sizin için yapıyoruz. Bize destek olabilmeniz için bize abone olmanız gerekiyor. Şimdiden herkese teşekkürler. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.